Cehalet, insanın hakkı bilmemesi, hakka ters düşmesi demek. Hakkı dinlemez. Yani okuma yazma ile ilgili bir olay değil bu. Nice okuma yazma bilmeyen insanlar var ki bunlar ariftirler. Bizim tarihimizde. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmidir. Okuması yazması yoktur. Evliyanın reisi Üveysül Karani ümmidir. Bakınız, onun hayatından bir sahne hatırladım. Peygamberimiz ona hırkayı saadetini gönderiyor. Arıyor Hazreti Ömer onu. Diyorlar filan yerde ibadetle meşgul. Bir de bakar Hazreti Ömer, Üveys namaz kılıyor. Bekler selam vermesini. Hemen döner, ya Ömer hoş geldin der. Hazreti Ömer sorar. Ya Üveys, benim Ömer olduğumu nereden biliyorsun? Söyle bana bakayım der. Müslüman, Müslümanın kardeşi değil midir? Evet. O halde kardeş kardeşi tanımaz mı? Sen benim kardeşimsin. Hazreti Ömer bakıyor ki muazzam bir deryanın karşısındayım. Cennetle müjdelenmiş mübarek zat. Ya Üveys diyor, nasihatına devam et diyor. Hemen soruyor, Allah seni biliyor mu diyor. Evet diyor. O halde Allah'tan gayrısını bilmez. Gene bakıyor, çok muazzam bir şey. Devam et diyor, ne olur diyor. Peki diyor, sen Allah'ı biliyor musun diyor. Biliyorum diyor. Üveys Hazretleri'ne. O halde Allah'tan gayrını bilme diyor. Evet, böyle bir zat işte, bu da ümmi. Allah şefaatinden ayırmasın. Şimdi sevgili arkadaşlarım, cehalet insanın hakkı hakikate ters düşmesidir. Roman Diyojen için söylerler. Gündüz feneri yakmış, sokağa düşmüş. Demişler ne yapıyorsun? İnsan arıyor. Yani eğer insan cehalet içerisindeyse güneş de vursa karanlıktadır. Onun için aydınlık ne demektir? İnsanın aydınca düşünmesi demektir. Bazı arkadaşlarımız ümmilikle cehaleti birbirine karıştırıyorlar. Bir öğretim görevlisi arkadaşımızın bir sohbetinde efendim diyor, Kur'an'ın manasını bilmiyor, cahildir. Yanlış. Her Müslüman Kur'an'ın manasını biliyor. Ama hangi cüzde, hangi surede ne yazdığını bilmiyor. Şimdi biz helalın, haramın ne olduğunu bilmiyor muyuz?
Bir alim gibi elbette bilemeyiz. Değil mi? O zaman adımız alim olur. Biz biliyoruz. Mesela kıyam halini sorsak bir kardeşimize belki de kıyam şudur diyemez. Ama beş vakit namaz kılan her kardeşimiz kıyamı tatbik eder. Değil mi? Bu cahil değildir. Bu ümmidir. Yaptığı şeyin ismini bilmez. Yani o mefhumlar, o haller nedir bunu bilmez ama kendisi alimdir. Şahsen ben bu sahada kendi annemi her zaman örnek olarak bilir ve yaşarım. Allah gani gani rahmet eylesin benimkine ve sizinkilere. Hayatında bir tek sabah ezanı o rahmetlinin üzerine okunmamıştır. Gece yarısı ibadete kalkar, sabah kuşluk vaktine kadar ibadet ederdi. Öyle bir insan. İstanbul'da Allah selametini versin, Hacı Mahmud Efendi Hazretleri'nin de müridiydi. Annem Hacı Mahmud Efendi'nin müridi, babam rahmetli Hacı Abdurrahman Efendi'nin müridi. Bizim evde adeta koalisyon vardı, tarikatlar koalisyonu. Müslüman taassup ehli olur mu? Herkes içsin manevi şerbeti. Ehadiyet denizine girsin de nereden girerse girsin ya. Diye benden değilsin. Hayır senin dilin eşek arısı olsun. Bu Adıyamanlı kardeşimiz var. Allah rahmet eylesin. Ben her zaman onu misal olarak veriyorum yaptığım sohbetlerde ve de konuşmalarda. Bakın bir tane yanlış niyetli adam onun bölgesine girebildi mi? Kes kaldı orasını rahmetli. Kendi aslı Kürt ama Kürtçü değil. Onun hilmi, onun merhameti, onun sevgisi oradaki insanların gönlünü ihya etti. Bir tek efendim memleket, din, millet düşmanı oraya giremedi. Anlatabiliyor muyum? Kısaca biz arif insandan bahsederken bu şahıslar hatırıma geldi. Efendim, cehalet daha farklıdır. Cehalet hakkı bilmemektir. Hakka ters düşmektir. Hakka zıt olmaktır. Bu olursa cahiliz. Velev ki milyonlarca eserde yazsak, cahil oğlu cahiliz. Evet, bak iman etti denilebilmesi için bir şahsa La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demesi de lazım değil mi? İman. Onun önünde dünya bir alem, bir cennet. Hayır inanmıyorum demek de Allah korusun bir başka alem, cehennem. Bir tek kelime. Arif kim?
O alemi bilip onu kazanmak isteyen cahil kim? Ona sırtını dönüp zıttı istikametinde hareket edendir. Budur. Bizim literatürümüzde, bizim edebiyatımızda, bizim lügatimizde cahilin anlamı okuma yazma değil, hakkı bilme ve bilmeme şeklinde anlatılır ve anlaşılır. Evet, Cenab-ı Hak bizleri alimlerden, halimlerden, ariflerden eylesin. Cahillerden eylemesin.